Bu bilgiyi Minecraft oynayanların sadece yüzde sıfır virgül biri biliyor. Minecraft oynayan herkes vagonların güçlendirilmiş rayla hızlandığını bilir. Öyle ki Minecraft'ta hareket eden bir tren yapmak istiyorsanız çok fazla güçlendirilmiş ray kullanmanız gerekiyor. Ve bu rayların maliyeti mesafeye göre cidden çok fazla olabiliyor. Ama size güçlendirilmiş ray kullanmadan hareket eden bir tren yapabileceğinizi söylesem ve evet, trenimiz bu ve yapılışı cidden çok kolay. İlk önce rayların üzerine bu şekilde sandıklı vagonu yerleştirin ve aralarında bir blok boşluk kalacak şekilde sırasıyla hunili vagonu, ardından normal vagonu ve fırınlı vagonu yerleştirin ve tüm bu vagonları birbirlerine doğru bu şekilde ittirin. Ve trenimiz hazır. Treni çalıştırmak için vagona bindikten sonra elinize kömür alın ve kömürle fırına sağ tıklayın. Ve gördüğünüz gibi trenimiz çalışıyor. Bu yöntemle güçlendirilmiş ray kullanmadan istediğiniz gibi tren yapabilirsiniz. Bildiğim daha fazla bu tarz taktikler var ama sadece takip edenlere gösteriyorum.